Dedektif tavşan iş başında, bir ipucu var, hemen bak. Birisi saklanmış ormanda, bulmam gerek, hadi takip et. Yerde küçük bir tüy gördüm, kim düşürdü hemen düşündüm. Geceyi sever uçan biri buldum sanırım, bu baykuş izi. Şşş, dinle, bir ses geliyor. Ağaçlardan hafif bir hışırtı. Hu hu dedi, duyuyor musun? Baykuş orada, yaklaşıyoruz. İşte orada yaprakların ardında, koca gözleriyle yukarıda. Saklanmış ama bulunmaktan mutlu. Dedektif tavşan gizemi çözdü. Dedektif tavşan hiç durmaz, ipuçlarını takip eder hep. Bir gizem biter, yenisi başlar. Hadi bakalım sıra ne var?